Merhabalar, yepyeni bir video serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Gerçek suç hikayelerini yapmamın amacı, aklınıza gelebilecek her alanda işlenmiş suçların er ya da geç bir şekilde cezasız kalmadığını, hiçbir suçun zanlının yanına kar kalmadığı gibi aklı hayale gelmeyecek küçücük detayların adaletin tecelli etmesini sağladığını, gerçek suç vakalarının aydınlatılmasındaki önemli bilgilerle kanıtlamaya çalışmaktır. Seveceğinizi düşündüğüm, ufacık detayların ne kadar önemli olduğunu gördükçe hayrete düşeceğiniz gerçek suç hikayelerinin birinci bölümüne geçelim o halde. Detaylara geçmeden önce hayata çok erken veda eden 3 kadının kısacık hayatlarının hikayesini bilmek zorundayız. Mary Horton, Louisiana'da yaşayan, o dönem kendi çapında bir popülaritesi olan güzel, genç ve başarılı bir kızdı. Eunice Lisesi güzeli, Three Parish ve mezuniyet balosu kraliçesi seçilmişti. Liseyi bitirdikten sonra üniversite eğitimi için Lake Charles'a gitti. Kendisi gibi başka bir eyaletten Lake Charles'a çalışmaya gelen Felix Vale ile okulun yakınlarındaki bir kafede tanıştı. Kısa sürede bu tanışma evliliğe kadar ilerleyecek bir aşka dönüştü ve Mary ile Felix 1 Temmuz 1961'de evlendi. Evlilik yıl dönümleri olan 1 Temmuz 1962'de ise Mary ve Felix'in tek çocukları Bill dünyaya geldi. Ama Bill henüz 3 ay 26 günlükken 28 Ekim 1962'de korkunç bir vaka yaşandı. Mary ve Felix sabahın çok erken saatlerinde Calcasieu Nehri'ne balık tutmaya gitmişti. Teknenin kenarında oturan Mary, Felix'in bir kayayı görmesi ve sertçe dümeni kırması neticesinde nehre düşmüş ve akıntıyla gözden kaybolmuştu. Birkaç gün sonra da çok sevdiği ailesini yıkan o acı haber geldi. Genç anne Mary Horton henüz 22 yaşında Calcasieu Nehri'nde ölü bulundu. Ardına 4 aylık bebeği Bill'i, kendisini gözlerinden sakınan ailesini ve tam 54 yıl sonra aralanacak olan bir sır perdesini bırakmıştı. Annette Michelle 12 Temmuz 1965'te dünyaya gelmişti. Liseyi 16 yaşında bitirecek kadar zeki, şarkı sözleri yazabilecek, gitar çalabilecek, resim yapabilecek kadar yetenekliydi. Babasını çok trajik bir trafik kazasında kaybetmiş, annesi Mary Ross ile zorlu bir hayatın içerisinde mutluluğu Houston'da yakalamışlardı. Annesi Mary kızıyla o kadar iyi anlaşıyordu ki aralarında fazla yaş farkı olmamasından dolayı da birçok kişi Mary ile Annette'i arkadaş sanıyordu. Ki çok da arkadaş edinilebilen birisi değildi. Akranlarından çok kendinden büyüklerle arkadaşlık edebilen, kolay kolay insanlarla tanışamayan Annette, babasının kazada ölmesinden dolayı bir tür travma geçiriyordu. Bu yüzden insanlardan uzak kalmayı tercih etmişti. Annesinden epeydir gizlediği bir ilişki içerisindeydi Annette.
Ve bir akşam yemeği sırasında konu erkek arkadaştan açılınca Annette ağzındaki baklayı çıkarıverdi. Annesini ilk başta çok sevindiren, sonrasında da biraz kızdıran bir itiraf gelmişti. Bir sevgilisi vardı ama sevgilisi kendisinden 23 yaş büyüktü. 17 yaşındaki kızının aşkı 40 yaşındaki bir adamda bulmasını kabullenemeyen Mary Rose henüz ilk şoku atlatamadan Annette tanıştığı adamla evlenmek istediğini söyledi. Mary itiraz ettiğinde ise gerekirse Meksika'ya kaçıp orada evleneceklerini söyleyerek annesine bir nevi şantaj yaptı. O sıralarda Meksika'da evlenmek için yaşın 18 olmasına ve aile onayına gerek yoktu. Mary kızının kendisinden kopmasına müsaade edemezdi. Çaresiz kabul etti ve belgeleri imzalayarak kızının evliliğini resmen onayladı. Müstakbel damadı ise ilk eşini tam 21 yıl önce kaybeden Felix Vale'dı. Felix tam 21 yıl sonra aradığı aşkı bulduğunu söyleyerek 15 Ağustos 1983'te kendisinden 23 yaş küçük Annette ile evlendi. İlk yılını eşi Felix'le seyahat ederek geçiren Annette 1-2 ayda bir mutlaka mektup yazar, bazen de annesi Mary'yi arardı. Özel günlerde ve bayramlarda ise mutlaka bir şekilde iletişime geçerdi. Ama 1984 Eylül'ünde annesiyle bir kere bile olsun irtibata geçmedi. Endişeli bekleyişine Felix'in gönderdiği bir mektup şüpheleri de katmıştı. Felix, Annette'in bir rüya gördüğünü, buna istinaden kendisini ve Mary'yi ebediyen terk ettiğini yazıyordu. Mary, Felix ve Annette'in evini aradı. Telefonu Felix açtı ve Mary'nin Annette'e sorması üzerine birlikte kampa gitmiştik. Annette bir rüya gördü ve beni terk etti. Otobüsle Missouri'ye, oradan da Meksika'ya gitti. Ruhunu özgür bırakmak, senden ve benden uzak kalmak, Meksika'da yeni bir hayata başlamak istediğini söyledi cevabını verdi ve telefonu kapattı. Bu iddialara Mary asla inanmadı ve kızının kesinlikle başını belaya soktuğunu düşündü. Şüphelendiği kişi ise damadı Felix'ti. Mary Rose, 18 yaşında sırra kadem basan kızı Annette'i ölü ya da diri bulabilmek için yıllar sürecek bir araştırma başlatmıştı. Sharon Hensley hakkında ne yazık ki çok fazla bir bilgi bulunamamakta. Elimizdeki kaynaklardan öğrendiğimiz kadarıyla 20 Aralık 1948'de doğduğu, 20'li yaşlarında bir adamla tanışıp sefil bir hayat sürmeye başladığını biliyoruz. Bu olaylarla bağlantısı ise tanıştığı adamın Felix Vale olmasıdır. Şöyle ki Sharon Felix ile sefil hayatlarını Felix'in tek evladı Bill kendilerinden kaçmasa sonsuza dek sürdürebilirdi. Bill babasının kendisine uyuşturucu kullandırmaya çalıştığını ve yeterli beslenemediğini söyleyerek polisten yardım istedi. Sharon, Felix ve Bill göçebe bir hayat sürerken çoğunlukla buldukları bağlardan üzüm yiyerek hayatta kalmışlardı. Çeşitli uyuşturuculara bağımlılıkları olan Felix ve Sharon bir gün Bill'e de uyuşturucu kullandırmaya kalkınca Bill kendilerinden kaçtı. Çok geçmeden bir polise denk gelip her şeyi anlattı. Kısa sürede Felix ve Sharon tutuklanmıştı. Sharon'ın ailesi kefalet ücretini ödeyerek kızlarını hapisten çıkaracaktı ki eğer Felix'i de çıkarmazsanız gelemem, onu bırakamam demişti. İkisinin de kefalet ücretini ödeyebilecek gücü olmayan aile Çaresiz evlerine geri döndü. 6 ay sonra Felix'in de cezası bitmiş ve birlikte hapishaneden çıkmışlardı. Bill artık anneannesi ve dedesiyle yaşamaya başlamıştı. Sharon'ın ailesinin kapısı bir gün ansızın çalındı. Gelen Sharon ve Felix'ti. Fakat Sharon tanıdıkları o güzel kızlarına hiç benzemeyen, aşırı zayıflamış, saçları tutam tutam dökülmüş, uyuşturucu bağımlısı olduğu her halinden anlaşılan bambaşka birisine dönüşmüştü. Anne ve babası Sharon'ın isteği üzerine Felix'i de eve kabul etti. Çok pislerdi. İlk iş yıkandılar. Sonrasında akşam yemeğine geçildi. Sharon'ın babası kızına sorular soruyor fakat tüm soruları Felix yanıtlıyordu. Sharon ise erkek kardeşinin aynen tabiriyle tıpkı bir zombi gibiydi. Birkaç hafta idare etseler de daha fazla dayanamadılar. Kızlarının gün be gün değişmesini hazmedemeyen ebeveynler Felix'i evden kovdu. Fakat Sharon da Felix'le gitmeye karar vermişti. Babası hiç oralı olmasa da annesi kızını uğurlamak üzere bahçeye çıktı. Sharon son kez dönüp "Seni seviyorum anne" dediğinde "Ben de seni" diyebildi. O gün kızlarını görüp sesini duydukları son gün olacaktı. Ama bunu nereden bilebilirlerdi ki? Evi terk etmelerinin üzerinden 3 ay geçmişti ki posta kutusunda Felix Vale'den gelen bir mektup buldular. Uzun bir mektuptu. Ama ana fikri Sharon'ın kendisini terk ettiğiydi. Avustralyalı bir çiftle tanışıp yelkenliyle dünya turuna çıktığını söylüyordu. Aileyle siz de bir yelkenli arayıp kızınızı ararsanız belki bir yerde denk gelirsiniz gibi cümlelerle dalga geçmeyi ihmal etmemişti. Neticesinde Felix ve Sharon'dan bir daha haber alamadılar. 3 farklı ailenin 3 farklı kızı 3 farklı zamanda gencecik yaşlarında ortadan kaybolmuşlardı. Birisinin ölüsüne ulaşıldı. Trajik bir tekne kazasına benziyordu. Gerçekten de trajik bir tekne kazası mıydı? Peki diğer ikisi neredeydi? Neden Felix Vale ailelerine kızlarının kendisini terk ettiğini anlatan mektuplar gönderiyordu? Sharon ve Annette gerçekten Felix'i ve ailelerini terk mi etmişlerdi? Sır perdesinin aralanması için ilk vakanın üzerinden tam 54 yıl geçeceğini kim bilebilirdi? Annette'in annesi Mary Ross kızının kendisini terk edeceğine inanmadı. Hiçbir zaman da inanmayacaktı. Ama kızı gerçekten yoktu. Neredeydi Annette? Bulabilecek miydi? Ölü müydü? Yoksa gerçekten de Felix'in dediği gibi ruhunu özgürleştirip keşiş hayatı mı yaşıyordu? Mary için tüm soruların cevabı tekti. Hayır, Annette'in başına bir bela gelmiş olmalı. 22 Ekim 1984'te polise giderek kayıp ihbarında bulundu. Ama somut bir kanıtı yoktu. Artık reşit olan kızı üzerinde hak talep edemezdi. Mary'e kanıt lazımdı. Sıkı bir dedektif gibi çalışması gerekecek, kendisini hayrete düşüren bir sürü gerçeği bu esnada öğrenecekti. Mary kızının kaybolmasında Felix'in parmağı olduğundan neredeyse emindi. Kanıtlayacağına inanıyordu. Bir röportajda Mary Ross aynen şu cümleyi kurdu. Telif hakları sebebiyle kendisinin o röportajını videoya ekleyemiyorum. Tamam dedim. Annesiyle konuşmak istemiyor. Peki başkaları neden haber alamıyor ondan? Bir ailesi vardı. Anneannesini çok severdi. Kimseyle hiç temasa geçmeden ortadan kayboluverdi.
Elbet bir kanıt bulacağım umuduyla tam 7 yıl çabalayan Mary Rose tüm seçeneklerini yitirmişti. Taktik değiştirmek zorundaydı. Kızı Annette'i değil de damadı Felix'i arıyormuş gibi davrandı ve Felix'in kız kardeşi Sue Jordan'a ulaştı. Sue Jordan Mary'yi büyük bir nezaketle karşıladı. O güne kadar ilk kez görüşüyorlardı. Mary kızı Annette'den bahsedince suratı asık bir şekilde büyük bir üzüntüyle kendisine bakan Sue Jordan, "Annette Felix'in gizemli şekilde kaybolan ilk kız arkadaşı değil," dedi. Daha önce de bir kız arkadaşı ansızın kaybolmuştu derken 1973'te kaybolan Sharon Hensley'den bahsediyordu. Ama Mary'nin duyacakları bunlarla sınırlı değildi. Jordan, Felix'in ilk karısının da gencecik yaşta öldüğünü ve kendisine göre bu ölümün bir kaza olmadığını söyleyince Mary iyice telaşlanmıştı. Felix'in ilk karısından olan tek çocuğu Bill'e ulaşması da bu vesileyle oldu. Sue Jordan'dan edindiği bilgilerle Mary Horton'un erkek kardeşi Will Horton'a ulaşan Mary Rose, kendi kızının da Felix ile evlendiğini ve ansızın kaybolduğunu, kaybolmasında Felix'in parmağı olduğundan şüphelendiğini ve Mary Horton'dan sonra Annette'den önce Sharon isimli bir kadının da Felix ile ilişki yaşayıp ortadan kaybolduğunu söyledi. Will, trajik bir kaza sonucu kaybettiğini düşündüğü ablası için acaba cinayete mi kurban gitti şüphesine kapılmıştı. Mary Rose'a yeğeni Bill Horton'un iletişim bilgilerini verdi. Mary, Bill ile yüz yüze görüşmek isteyince Bill kendisini nezaketle ve yardım etme hevesiyle karşıladı. Mary, Bill'e kızının fotoğrafını gösterir göstermez Bill Annette'i tanıdı. Felix ile birlikte Bill'in düğününe gelmişlerdi. Mary Rose'a şüphelenmekte haklısın. Babam her türlü kötülüğü yapabilecek birisi. Tıpkı kızın gibi Sharon isimli bir kadın da en son babamla görülmüş ve ansızın ortadan kaybolmuştu diyerek başından geçen uyuşturucu kullandırma ve polise sığınma vakasını da anlatınca Mary Rose artık elimde daha güçlü deliller var diyerek ihbarını yineledi. Mary Rose'un dedektiflere taş çıkaran bu araştırması ve iz sürmesi umduğu sonucu getirecek miydi? Annette'in ve Sharon'ın ailelerinin kayıp ihbarları bir türlü sonuca varmıyordu. Kayıp büro olayın aydınlatılmasını sağlayacak deliller olmadığından çalışamıyordu. Ama Mary Rose'un Felix'in öz oğlu olan Bill Vail'den edindiği bilgiler neticesinde yıllar sonra ilk kez kapsamlı bir araştırma başlayacaktı. Hem de bu vesileyle Mary Horton'un gerçekten bir kazaya mı yoksa canice bir cinayete mi kurban gittiği de açığa çıkabilirdi. Geçen 29 yılda adli bilimler hayli ilerlemiş, geniş kapsamlı taramalar yapılabilir hale gelmişti. DNA analizleri mümkün olmuştu. Bu gelişmeler üstü kaza diyerek kapatılan masum ve genç bir kadının sırlarla dolu ölümünü aydınlatabilecek miydi? Ya da tüm bunlar bir kenara dursun, küçücük detayların şansın da yaver gitmesiyle soruşturmaya kattığı büyük ilerlemeler tüm gerçekleri açığa çıkarmaya yetecek miydi? Mary Rose bir gün Sharon'ın annesini aradı ve kızı Annette'in hikayesini anlattı.
Tıpkı Sharon gibi ansızın ortadan kaybolduğunu, Annette'in de Felix'le ilişkisi olduğunu ve hatta evlendiğini, işin en benzer yanlarından birisi ise Sharon'ın her şeyi terk ettiğini anlatan bir mektubun Felix tarafından aileye gönderilmesi gibi yine her şeyi terk ettiğini anlatan benzer bir mektubun Annette'in ailesine de gönderildiğini öğrenince soruşturmaya katkı sağlayabilmek adına Hensley ailesi de dahil oldu. Belki kızlarının ölü ya da dirisini bulabilirlerdi ve en önemlisi en azından aileler tarafından şüpheli görünen birisinin sorgulanması mümkün olabilirdi. 1994 yılında Tulsa Polisi Departmanı bu benzer kayboluşların bir seri katil işi olabileceğini düşünerek soruşturmaya resmen başladı. Seri katil fikrini düşünmelerini sağlayan modus operandi denilen her iş için kullanılsa da özellikle adli bilimlerde sıkça geçen bu kavramdı. Modus operandi bir kişinin çalışma biçimine verilen isimdir. Genellikle adli vakalarda seri katilleri yakalama konusunda önemli bir detaydır. Sonradan öğrenilir, geliştirilebilir, bırakılabilir. Örneğin bu vakada şüpheli Felix Vail'ın modus operandi'si kaybolan iki kızın ailesine de benzer mektuplar göndermesi, iki kızın da aniden ortadan kaybolması ve hiçbir şekilde izlerine rastlanamamasıydı. Seri katil kavramına da uyan detaylar bu vakada vardı. Yani birden fazla mağdur, belki de bulunamadığı için henüz bilemediğimiz maktuller vardı. Ve de kayıplar arasında soğuma evresi denen yıllar vardı. Örneğin Annette ve Sharon'ın kaybolması arasında geçen süre bu soruşturmada seri katilin soğuma evresi olarak tanımlandı. Tabii ki soruşturmanın sonucuna daha gelmedik. Suçlu gerçekten de Felix Vail miydi? Hadi küçük detayların büyük etkisi bölümümüze devam edip öğrenmeye bir adım daha yaklaşalım.